Hiçbirinin gerçekten zor zamanlarda sakin kaldığını gördünüz ve bunu nasıl yaptıklarını düşündünüz mü? Her şey ters gidiyor gibi göründüğünde sakin kalmalarının sırrı nedir ve yoğun modern yaşamlarımızda bize yardımcı olması için eski Budist fikirleri nasıl kullanabiliriz? Bugün bu soruların yanıtlarını bulacağız. Dışarıda işler zorlaştığında bile iç huzuru nasıl koruyacağımızı öğrenmek için Budizm'in uzun zamandır var olan fikirlerini kullanacağız. Bu sadece fikirleri öğrenmekle ilgili değil. Bizi daha mutlu ve huzurlu kılmak için her gün nasıl yaşadığımızı değiştirmekle ilgili. Budizm'in bize öğrettiklerini derinlemesine inceleyecek ve bugün bize nasıl yardımcı olabileceğini göreceğiz. Değişimle nasıl başa çıkılacağı, başkalarına karşı nasıl nazik ve anlayışlı olunacağı, şu anda neler olup bittiğinin nasıl farkında olunacağı ve zor anların nasıl üstesinden gelineceği hakkında konuşacağız. Konuşmamızın her bir bölümü size nasıl dolu ve dengeli bir hayat yaşayacağınız konusunda yeni bir bakış açısı kazandıracak. Budizm dünyadan yüz çevirmemiz gerektiğini söylemez, bunun yerine bize nasıl daha iyi bir şekilde onun bir parçası olabileceğimizi öğretir. Zayıf hissettiğimizde güç bulmak, sessiz bir şekilde güçlü olmak ve basit şeylerde zekayı bulmakla ilgilidir. Bugünkü yolculuğumuzun her adımı bize faydalı bir şeyler öğretecek. Budizmin her bir parçası ve bunları hayatta nasıl kullanabileceğimiz hakkında konuşurken duygularımızla nasıl başa çıkacağımızı ve hayatlarımızı nasıl iyileştireceğimizi öğreneceğiz. Sizi bizimle kalmaya davet ediyoruz. Tartıştığımız her konu, daha fazla anlamanıza yardımcı olan ve size gerçekten kullanabileceğiniz araçlar veren bir parçadır. Endişe ve korkuyla başa çıkmaktan daha güçlü olmaya, ilişkilerimizi geliştirmekten bir kişi olarak büyümeye kadar. Her konu mutlu ve dengeli bir yaşam için önemlidir. Bu yolculuk, öğrendiklerimizi yaptıklarımıza dönüştürmekle ilgilidir. Umarız sadece dinlemekle kalmaz, bu fikirler üzerinde düşünür ve onları hayatınızın bir parçası haline getirirsiniz. Konuşmamızı faydalı bulursanız, lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun. Beğenileriniz ve abonelikleriniz, size ve başkalarına da yardımcı olabilecek daha fazla video yapmamıza yardımcı oluyor. Bu yolculuğa bizimle başlamaya hazır mısınız? Bizi rahatsız eden hiçbir şey yokmuş gibi nasıl yaşayacağımızı keşfederken, Budist bilgeliğinin günlük zorluklarımız için gücünü gösterirken bizimle kalın.
Birinci, stres ve kaygıyı yönetmek. Yaşamlarımızdaki kaygı, stres ve kaygıyı yönetmek hepimizin karşılaştığı bir şeydir. Ancak iyi haber şu ki bu duyguları daha iyi yönetmenin yolları var. Şimdi stres ve kaygıyı sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebileceğimize bakalım ki hayatımıza hakim olmasın. İlk olarak stres ve kaygının ne olduğunu anlamak önemlidir. Stres, bir zorluğa veya talebe karşı verilen bir tepki gibidir. Anksiyete ise daha çok olabileceklere dair bir endişe veya korku hissidir. Her ikisi de normaldir, ancak bunları kontrol altında tutmak önemlidir. Stres ve kaygıyı yönetmenin harika bir yolu farkındalıktır. Bu, şimdiki ana dikkat etmek anlamına gelir. Dikkatli olduğumuzda, yarın için endişelenmeyiz veya dün için pişmanlık duymayız. Yapılacaklar listenizi düşünmeden iyi bir kitabın tadını çıkarmak gibi. Nefes egzersizleri bir başka basit ama güçlü araçtır. Sadece birkaç derin nefes almak zihninizi ve bedeninizi sakinleştirmeye yardımcı olabilir. Endişelerinizi bir süreliğine durdurma düğmesine basmak gibidir. Egzersiz de stresi azaltmak için harika bir yoldur. Bu sadece forma girmekle ilgili değil, zihninize bir mola vermekle de ilgilidir. Vücudunuzu hareket ettirdiğinizde stresi serbest bırakırsınız. Attığınız her adımda endişelerinizden kurtulmuş gibi olursunuz. Sağlıklı beslenme de bir rol oynar. İyi beslenmek vücudunuzun stresle daha iyi başa çıkmasına yardımcı olabilir. Bu, vücudunuza zor zamanlarla başa çıkması için ihtiyaç duyduğu doğru türde yakıtı vermek gibidir. Yeterince uyumak çok önemlidir. Yorgun olduğumuzda her şey daha bunaltıcı gelir. İyi bir uyku vücudunuzun pilini yeniden şarj etmek gibidir. Böylece zorluklarla yüzleşmeye hazır olursunuz. Bazen sadece sizi rahatsız eden şey hakkında konuşmak bile büyük bir fark yaratabilir. Endişelerinizi bir arkadaşınızla veya aile üyenizle paylaşmak kendinizi daha az yalnız ve daha anlaşılmış hissetmenize yardımcı olabilir. Bu, ağır bir yükü paylaşmak gibidir. Bunalmış hissettiğinizde mola vermek de önemlidir. Geri çekilin ve keyif aldığınız bir şey yapın. Bu, zihninize stresten uzak küçük bir tatil vermek gibidir. Hayır demeyi öğrenmek strese karşı yardımcı olabilecek bir beceridir. Her şeyi yapamayız ve bu sorun değil.
Hayır demek, sakin kalmanıza ve odaklanmanıza yardımcı olan bir sınır belirlemek gibidir. İş veya günlük sorumluluklar dışında bir hobi veya ilgi alanına sahip olmak çok yardımcı olabilir. Bu size rahatlama ve sadece eğlenmek için bir şeyler yapma şansı verir. Yeniden şarj olmanıza yardımcı olan küçük bir kaçış gibidir. Stres ve kaygının nasıl yönetileceği hakkında daha fazla bilgi edinmek için bu videoyu sonuna kadar izleyeceğinizi umuyoruz. Öyleyse bu ipuçlarını hatırlayalım. Stres ve kaygıyla başa çıkmak için kendimize iyi bakarak ve bu becerileri öğrenerek daha huzurlu hissedebilir ve hayattan daha fazla keyif alabiliriz. İkinci, dayanıklılık ve güç oluşturmak. Dayanıklılık ve güç, hayatta karşılaştığımız zorluklar karşısında daha güçlü ve bilge olmaktır. Bu, rüzgarda bükülebilmek ama kırılmamak gibidir. Bugün nasıl daha güçlü ve dirençli olabileceğimizi keşfedeceğiz, böylece zor zamanlar geldiğinde onlarla yüzleşmeye hazır olacağız. Öncelikle dayanıklılığın gerçekte ne anlama geldiğini anlamak önemlidir. Sorunlardan kaçınmak ya da üzülmemekle ilgili değildir. Dayanıklılık, zor zamanlardan sonra kendini toparlama becerisidir. Hayatın zorlukları tarafından sıkılabilen, ancak daha sonra orijinal formuna geri dönen bir sünger olmak gibidir. Dayanıklılığın anahtarı olumlu bir bakış açısına sahip olmaktır. Bu, öyle olmadığı halde her şey yolundaymış gibi davranmak anlamına gelmez. İşler zor olduğunda bile iyiye odaklanmakla ilgilidir. Bu, karanlık bir bulutun içindeki gümüş astarı aramak gibidir. Farkındalık, dayanıklılık oluşturmada önemli bir rol oynar. Farkındalıklı olduğumuzda, düşüncelerimizin ve duygularımızın farkındayızdır, ancak bunlar bizi bunaltmaz. Bu, sakin kalmamıza ve baskı altında net düşünmemize yardımcı olur. Fırtınanın gözünde olmak gibi, her şey etrafta dönüyor ama siz sakin bir yerdesiniz. Güçlü ilişkilere sahip olmak da dayanıklılığın bir diğer önemli parçasıdır. Konuşabileceğimiz ve güvenebileceğimiz insanlar olduğunda, bu bizi daha güçlü kılar. Sporda bir takıma sahip olmak gibidir, yalnız değilsinizdir ve desteğiniz vardır.
Yeni beceriler öğrenmek de bizi daha dayanıklı hale getirebilir. Öğrenmek ve büyümek için kendimize meydan okuduğumuzda daha güçlü oluruz. Bu bir alet çantasına alet eklemek gibidir. Ne kadar çok alete sahip olursanız, o kadar çok sorunu çözebilirsiniz. Fiziksel sağlığımıza dikkat etmek dayanıklılık için çok önemlidir. İyi beslenmek, egzersiz yapmak ve yeterince uyumak bizi fiziksel olarak daha güçlü ve stresle daha iyi başa çıkabilir hale getirir. Bu, fırtınalara dayanabilmesi için bir ev için sağlam bir temel inşa etmeye benzer. Esnek ve uyumlu olmak da yardımcı olur. Hayat değişikliklerle doludur ve planlarımızı ayarlayabilmek bizi daha dirençli kılar. Bu, rüzgarda kırılmak yerine eğilen bir ağaç olmak gibidir. Bir amaç duygusuna sahip olmak dayanıklılığımızı artırabilir. Bizim için neyin önemli olduğunu ve ne için çalıştığımızı bildiğimizde, bu bize güç verir. Çalkantılı denizlerde bize yol gösterecek bir pusulaya sahip olmak gibidir. Şükran duymak da dayanıklılık geliştirmenin bir başka yoludur. Minnettar olduğumuz şeylere odaklandığımızda, bu bize neşe ve güç verir. Bu, ruhumuzu iyi düşüncelerle beslemek gibidir. Geçmiş başarıları hatırlamak da yardımcı olabilir. Kendimize daha önce üstesinden geldiğimiz zorlukları hatırlattığımızda, bu bize gelecek olanlarla başa çıkabileceğimize dair güven verir. Bu, hayatın zaferlerinden oluşan bir hatıra defterine bakmak gibidir. Üçüncü, mutluluğu sadelikte bulmak. Sadelik, hayattaki küçük şeylerin tadını çıkarmak, mutlu olmak için büyük, gösterişli şeylere ihtiyacınız olmadığını fark etmekle ilgilidir. Bugün basit yaşamanın bize nasıl gerçek mutluluk getirebileceği hakkında konuşacağız. Sadeliğin ne anlama geldiğini anlamakla başlayalım. Bu, daha fazlasını istemek yerine gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak ve bunlardan keyif almakla ilgilidir. Sahip olduklarınızla yetinmekle ilgilidir. Basit bir yemeğin, iyi bir kahkahanın veya sakin bir akşamın tadını çıkarmakla ilgilidir. Dağınıklığı temizlemek sadeliği bulmanın büyük bir parçasıdır. Bu sadece evinizi temizlemekle ilgili değil, aynı zamanda günlük yaşamınızı da sadeleştirmekle ilgilidir.
Bu size gerçekten yardımcı olmayan veya sizi mutlu etmeyen şeyleri bırakmak anlamına gelir. Odanızı temizledikten sonra ne kadar güzel ve sessiz olduğunu hissetmek gibi. Dikkatli olmak basit şeylerden keyif almaya çok yardımcı olur. Gerçekten dikkat ettiğimizde, bir esintinin ne kadar güzel hissettirdiği veya taze kahvenin kokusu gibi etrafımızdaki küçük şeyleri fark etmeye ve bunlardan keyif almaya başlarız. Bu, yakından bakıp basit bir taşın bile oldukça ilginç olabileceğini keşfetmek gibidir. Sadeliğin bir diğer parçası da kendimizi başkalarıyla kıyaslamamaktır. Başkalarının sahip olduğu şeyleri gördüğümüzde daha fazlasına ihtiyacımız varmış gibi hissetmek kolaydır. Ancak gerçek mutluluk sahip olduklarınızla yetinmekten gelir. Bu, kendi hızınızda koşmak ve başkalarının ne kadar hızlı gittiği konusunda endişelenmemek gibidir. Minnettar olmayı alışkanlık haline getirmek bizi her gün basit şeylerle daha mutlu edebilir. Mutlu olduğunuz bazı küçük şeyleri düşünün. Duyduğunuz güzel bir şarkı ya da bir arkadaşınızdan gelen güzel bir mesaj gibi herhangi bir şey olabilir. Küçük mutlu anları biriktirmek gibi. İlişkilerinizi basitleştirmek de sizi daha mutlu edebilir. Sizi iyi hissettiren insanlarla zaman geçirin ve sizi üzen arkadaşlıkları bırakın. Etrafınızda sizi gerçekten iyi hissettirmeyen bir sürü insan olmasındansa birkaç iyi arkadaşınızın olması daha iyidir. Doğaya çıkmak, basit şeylerden keyif almanın bir başka yoludur. Doğa basit ve güzel şeylerle doludur. Sadece dışarıda biraz zaman geçirmek bile kendinizi daha sakin ve mutlu hissetmenizi sağlayabilir. Zihniniz için temiz hava almak gibidir. Bir şeyleri sadece satın almak yerine kendiniz yapmak da mutluluk getirebilir. Bir yemek pişirmeyi, bir resim çizmeyi veya bir hikaye yazmayı deneyin. Bir şey yarattığınızda, dünya ile basit ama derin bir şekilde bağlantı kurarsınız. Bu, yaptığınız şeyle kalbinizin bir parçasını göstermek gibidir. Başkalarına yardım etmek iyi hissetmenin basit bir yoludur. Birisi için güzel bir şey yapmak ikinizi de mutlu edebilir. Tıpkı bir başkası için bir mum yaktığınızda o mumun sizin odanızı da aydınlatması gibi. Ve unutmayın, mutlu olmak için daha fazlasına ihtiyacınız olduğunu söyleyen bir dünyada bazen daha azı daha çoktur.
Azın içinde neşeyi bulmak gerçekten özeldir. Kendi arka bahçenizde gizli bir hazine keşfetmek gibidir. Dördüncü, hayatın zorluklarının üstesinden gelmek. Hayatın zorluklarının üstesinden gelmek hepimizin karşılaştığı bir şeydir. Zorluklar büyük ya da küçük olabilir, ancak hepsi bize değerli bir şeyler öğretir. Bugün sadece bu zorluklarla yüzleşmenin değil, aynı zamanda onlardan büyümenin yollarını keşfedeceğiz. Öncelikle zorlukların hayatın bir parçası olduğunu anlamak önemlidir. Bunlar sadece engeller değil, öğrenmek ve güçlenmek için fırsatlardır. Bu tıpkı bisiklete binmeyi öğrenmek gibidir. İlk başta zordur ve düşebilirsiniz, ancak daha sonra daha güçlü ve daha yetenekli hale gelirsiniz. Olumlu bir zihniyete sahip olmak zorluklarla yüzleşmek için çok önemlidir. Bu, zor şeyleri görmezden gelmek değil, onların üstesinden gelmenin yollarını aramak anlamına gelir. Bu, bir soruna sizi yolunuzda durduran bir barikat olarak değil, çözülmesi gereken bir bulmaca olarak bakmak gibidir. Zorlukların üstesinden gelmenin bir yolu da onları daha küçük parçalara ayırmaktır. Büyük sorunlar bunaltıcı gelebilir, ancak onları parçalara ayırdığınızda daha yönetilebilir hale gelirler. Bu, bir seferde zirveye atlamaya çalışmak yerine bir daha her seferinde bir adım tırmanmaya benzer. Bir destek ağı oluşturmak da çok önemlidir. Sizi cesaretlendirecek ve tavsiyelerde bulunacak insanların olması büyük bir fark yaratabilir. Bu, köşenizde sizi destekleyen bir ekibin olması gibidir. Esnek ve uyarlanabilir kalmak da bir başka önemli beceridir. Bazen ilk plan işe yaramaz ve bu sorun değildir. Yaklaşımınızı değiştirebilmek, ilk yol tıkandığında yeni bir yol bulmak gibidir. Farkındalık, zorlukların üstesinden gelmek için harika bir araç olabilir. Farkındalıklı olduğumuzda, odaklanmaya devam eder ve gelecekle ilgili endişeler ya da geçmişle ilgili pişmanlıklar içinde kaybolmayız. Bu, güvende kalmak için araba kullanırken gözlerinizi yoldan ayırmamak gibidir. Geçmişte yaşanan zorluklardan ders çıkarmak da değerlidir. Nelerin üstesinden geldiğinize dönüp baktığınızda güven kazanırsınız.
Bu, bir oyunda geçtiğiniz tüm zor seviyelerin kaydını tutmak gibidir. Başkalarına zorluklarında yardımcı olmak da size yardımcı olabilir. Bir başkasına tavsiye veya destek sunduğunuzda, sadece ona yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi öğrenmenizi de pekiştirirsiniz. Bu tıpkı bir başkasına bisiklet sürmeyi öğretmek gibidir, kendi becerilerinizi geliştirir. Zorlukların geçici olduğunu hatırlamak çok önemlidir, tıpkı mevsimlerin değişmesi gibi hayatın zorlukları da değişir. Kalıcı değildirler ve onlar da geçecektir. Bu, her fırtınadan sonra bir gökkuşağı şansı olduğunu bilmek gibidir. 5. Sağlıklı ilişkiler geliştirmek. Sağlıklı ilişkiler kurmak hayatta gerçekten önemlidir. Ailemizle, arkadaşlarımızla ve hatta birlikte çalıştığımız insanlarla iyi ilişkiler kurmak hayatımızı daha iyi ve mutlu hale getirebilir. İlişkilerimizi nasıl daha güçlü ve sağlıklı hale getirebileceğimizden bahsedelim. İyi konuşmak ve dinlemek ilk adımdır, tıpkı iki kişi arasında bir köprü kurmak gibi. Açıkça konuştuğumuzda ve dikkatle dinlediğimizde, birbirimizi daha iyi anlarız ve yanlış anlamaları önleriz. Karşımızdaki kişinin ne demek istediğini gerçekten anlamak için konuştuğumuz kadar dinlemek de çok önemlidir. Birbirimize saygı duymak iyi ilişkilerin büyük bir parçasıdır. Bu, diğer kişinin duygu ve düşüncelerini önemsediğimiz anlamına gelir. Bu, bir başkasının bahçesine kendi bahçenize baktığınız kadar dikkatle bakmak gibidir. Bir başkasının nasıl hissettiğini anlamaya çalışmak ya da empati kurmak, onunla daha derin bir bağ kurmamıza yardımcı olur. Onların mutluluğunu ve üzüntüsünü paylaştığımızda, güneşli bir günde güneşin sıcaklığını hissetmek gibi aramızdaki bağı güçlendirir. Sınırlar belirlemek de önemlidir. Bu, sizin için ve onlar için neyin uygun neyin uygun olmadığını bilmek anlamına gelir. Bu, evinizin etrafında herkesi rahat ettiren bir çit olması gibidir. Birlikte iyi vakit geçirmek çok önemlidir. Önemli olan ne kadar zaman geçirdiğiniz değil, nasıl geçirdiğinizdir. Yürüyüşe çıkmak veya kahve içerken sohbet etmek gibi basit şeyler ilişkinizi daha güçlü hale getirebilir.
Bu tıpkı bir bitkiyi sulamak gibidir, biraz düzenli bakım onun büyümesini ve gelişmesini sağlayabilir. Teşekkür etmek ve takdir ettiğinizi göstermek büyük bir fark yaratabilir. Birine teşekkür ettiğimizde veya minnettarlığımızı ifade ettiğimizde, bu ilişkiyi geliştirir. Bu bir bitkiye güneş ışığı vermek gibidir. İlişkinin büyümesine yardımcı olur. İşler zorlaştığında birinin yanında olmak gerçekten çok önemlidir. Yardım edecek birinin olması her şeyi değiştirebilir. Birinin desteğe ihtiyacı olduğunda yaslanabileceği güçlü bir kaya olmak gibidir. Affetmek ilişkilerde güçlüdür. Olumsuz duygulara tutunmak bir ilişkiye zarar verebilir. Ancak affetmek bunu düzeltebilir. Bir yarayı temizlemek gibidir, böylece iyileşebilir ve daha iyi hale gelebilir. İkinizin de sevdiği şeylerin veya ortak hedeflerin olması sizi birbirinize yakınlaştırabilir. Bu size birlikte keyif alacağınız ya da üzerinde çalışacağınız bir şey verir. İki müzisyenin birlikte çalması gibi. Yarattıkları müzik çok güzeldir. Son olarak, ilişkilerin düzenli çalışmaya ve bakıma ihtiyacı olduğunu unutmayın. Onlar bir bahçe gibidir. Onlarla ilgilenirseniz, büyür ve gelişirler. Ama bakmazsanız, iyi sonuç vermezler. Düzenli çaba, anlayış ve sevgi ilişkileri güçlü ve sağlıklı tutar. Sonuç. Bugün pek çok önemli konudan bahsettik. Stresi yönetmekten güçlü ilişkiler kurmaya kadar ve basit şeylerden keyif almaktan bir insan olarak büyümeye kadar. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi özetleyelim. Unutmayın, hayat iniş ve çıkışlarla doludur, ancak bugün tartıştığımız yollar, ister dikkatli olmak, ister nezaket göstermek veya sadece nefes almak için bir dakika ayırmak olsun, bunları atlatmanıza yardımcı olabilir. Bu küçük adımlar büyük bir fark yaratabilir. Stres ve kaygının nasıl yönetileceğine dair paylaştığımız ipuçlarını düşünün. Bu, her seferinde bir adım atmak ve nefes alıp rahatlamayı hatırlamakla ilgilidir. Dayanıklılık geliştirmeye gelince, bunun sünger olmak gibi bir şey olduğunu unutmayın. Hayatın karşınıza çıkardığı her şeyi atlatabilirsiniz. Mutluluğu ve sadeliği bulmak, küçük şeylerin tadını çıkarmakla ilgilidir.
Sabah güneşi, iyi bir fincan kahve ya da bir arkadaşla gülmek. Bu anlar değerlidir ve çok fazla neşe getirebilir. Ayrıca ilişkilerin önemi hakkında da konuştuk. Etrafımızda bizi destekleyen ve anlayan iyi insanların olması hayat yolculuğumuzu çok daha keyifli hale getirebilir. Son olarak, yaşamda dengeyi sağlamak çok önemlidir. Hokkabazlık gibi. Her şeyi havada tutmanız gerekir, ancak doğru zamanda neye odaklanacağınızı da bilmeniz gerekir. Umarız bu fikirler size yardımcı olmuştur ve bugünkü yolculuğumuzdan keyif almışsınızdır. Öğrendiklerinizi beğendiyseniz, lütfen bize bir beğeni verin ve kanalımıza abone olun. Desteğiniz çok önemli ve size daha faydalı içerikler sunmamıza yardımcı oluyor. Bu yüzden bu dersleri alalım ve hayatlarımızı daha iyi hale getirmek için kullanalım. Bu, daha mutlu, daha güçlü ve daha huzurlu olmak için her gün küçük adımlar atmakla ilgilidir. Unutmayın, hayatınızı dilediğiniz kadar harika hale getirme gücüne sahipsiniz. Birlikte büyümeye ve öğrenmeye devam edelim.